Başlama vuruşunu Karim Benzema yapacak. İşaret geldi ve maç başlıyor. El Ittihad maça başlayan taraf. Fabinho. Szymanski'den baskı. Szymanski şimdi aldı. Hemen pası verdi. En-Nesyri karşı karşıya. En-Nesyri ve gol. Szymanski'nin baskısı, ardından asisti, En-Nesyri golü atıyor Fenerbahçe. 8. dakika geride kalırken 1-0 öne geçti. Gol Yusuf En-Nesyri, asist Sebastian Szymanski. İşte bu baskı, aldı topu Szymanski, En-Nesyri'ye oynadı ve bu vuruşla Fenerbahçe'yi öne taşıyor Yusuf En-Nesyri.
Dikkatsiz bir pas ve yani Sebastian Szymanski'nin imzası olan o baskı anı, şiddetli baskı, çabuk baskı topu kazandırdı ve sonrasında zaten kırık bir savunmaya karşı çok rahat bir gol getirdi. 13 dakika itibarıyla. O yüzden yani geçişler, önde kazanılan toplar kritik olacak biraz.
Şık pas Fred'den İrfan Can Kahveci, o da Oğuz'a doğru döndü. Oğuz kafayla dokunuyor, ardından En-Nesyri indirdi. Şimdi Szymanski. Solda boşluk Szymanski. Archie Brown. Tekrar Szymanski, topuk pası. Oğuz, o da dokundu. İyi paslar. Archie Brown, Szymanski harika geldi Fenerbahçe.
Çok iyi. Muazzam, muazzam, muazzam bir gol.
Harika bir gol ama bayrak var. Amrabat solda yine Archie Brown çıktı ve ona doğru iyi pas. Archie Brown, Oğuz kendini gösteriyor. Fred de oraya yaklaştı. Archie Brown yerden yolladı. Tek vuruş gol! Szymanski! Bu kez Szymanski atıyor. İlk golü asisti yapmıştı. Archie Brown yerden çevirdi. Szymanski tamamladı. 2-0 oluyor skor. Dakika 16.
Musa Diaby ikidir takip etmiyor Archie Brown'u. Bu kez yani bu pozisyonda hiç alakası bile olmadığı pozisyonda yani uzun top rahat rahat kontrol etti, geriye dönmedi ve resmen bakarak görerek bomboşken demarke bir şekilde Archie Brown o asisti, o pası verme şansını elde etti. Yani böyle devam ederse, Diaby'nin savunma alışkanlığı böyle olmaya devam ederse oradan bir şeyler çıkarmaya devam edebilir Fenerbahçe. Zaten yani En-Nesyri'nin offside'de kaldığı pozisyonda da çok önemli işler yaptı aslında.
İşte Fenerbahçe'nin yeni transferi Archie Brown. Onun çevirdiği top ve Szymanski'nin golü. 16. dakikayı 2-0'la geçti Sarı lacivertler. Sağ kanatta topla buluştu Kante. Karşısında Oğuz. Kante ortası. Nefis bir kurtarış İrfan Can'dan. Benzema'nın kafası, İrfan Can Eğribayat gole izin vermiyor. İşte izliyoruz, Kante sağdan kesti, Benzema vurdu. Müthiş çıkarıyor İrfan Can Eğribayat. Ve şimdi bir su molası.
Şarahli. Pas hatası. Oğuz'a geldi top. Oğuz. Oğuz. Fred'e doğru. Fred iyi döndü. Szymanski. Szymanski arayı düşündü Szymanski ama müdahale. Al Musa'dan atak devam ediyor gelişine. Oğuz Aydın oturmadı ayağına. Szymanski dokundu. Son anda müdahale. Çizgide kesti Danilo. İlk yarıda kaledeydi. O da yerini Livakovic'e bıraktı. Fred, Kante'nin baskısı bu kez de. Fabinho, Benzema, Bergwijn, Kante, N'Golo Kante sekti top ama Livakovic. Savunmadan seken top Livakovic çıkarıyor. Unai Hernandez, Bergwijn soldan bir kaçış. Livakovic neyse ki Fakehi açtı biraz ayağından. Djiku. İyi pas gelmedi ama Levent şimdi solda hareketlendi. Borel'den sıyrılmaya çalışıyor. Levent Mercan yerden çevirdi Jhon Duran. Jhon Duran dar açı gol! Nefis vurdu Jhon Duran, Fenerbahçe'nin yeni golcüsü dar açıdan harika bir gol atıyor.
Tam olarak beklenen, yani tam olarak beklenen aksiyonlardan biri. Ya da öyle diyelim.
Levent'in pası aldığında çok dar bir açıdaydı ama harika vurdu soluyla. Dar açıdan çok sert. Kaleci Şenkiti'yi mağlup ediyor. Skoru 3-0'a getiriyor Duran. İşte Levent iyi çevirdi burada Jhon Duran. Çok sert, çok etkili vurdu.
Levent'in inatçılığı tabii ki ilk faktör. Hem beklenmeyen bir pas gelmesine karşın koşuya aynı şiddette hiç bozmadan devam etmesi ve sonrasında çok güzel çevirmesi.
Borel. Djiku müdahale etti. Kazandık yine. Duran. Jhon Duran pası yolladı. Şimdi Mimovic. Mimovic çekti sağına Mimovic. Mimovic yaptı ortayı. Duran'ın kafası ve bir gol daha. Hızlı başladı Jhon Duran. Fenerbahçe'nin yeni golcüsü ikinci yarıda oyunda ve iki gol attı. Çok iyi orta geldi Mimovic'ten. Duran kafayla tamamlıyor. Skor 4-0. İşte buradaki baskı. Djiku, ardından Duran. Mimovic'e dönmüştü. Mimovic sağına çekti. İyi bir orta ve Duran'ın kafası.
Yine baskıyla başlayan bir aksiyon ama yani Jhon Duran'ın attığı ikinci gol ceza sahası içerisinde bir fragman mı izletiyor acaba sezona dair sorularını tabii ki akıllara getiriyor. Bu kadar kısa sürede ilk maçında böyle iki gol ama tabii çok iyi destekte aldı. Levent Mercan'ın yerden Mimovic'in havadan iki tane çok güzel ortasını çok güzel tamamlamış oldu.
Nimovic'e doğru pas Bartu'dan Havsavi kayarak müdahale etti. Ve 90 dakika sonlanıyor. Fenerbahçe Portekiz kampındaki 3. hazırlık maçında El Ittihad'ı 4-0 mağlup ediyor. İki devrede ikişer gol. Fenerbahçe bu kamptaki en etkili performansını sergiledi ve en farklı skoru elde etti.